Hocam ben bu soruyu okuyunca gerçekten İslam dininin ne kadar yüce bir din olduğunu, barış ve güvenlik bir dini olduğunu anlamış bulunuyorum.
Alican böyle söylediğine göre soruyu doğru yaptığını çıkarıyorum inşallah söylediklerinden.
Tabii ki doğru yaptım hocam, bu soru kaçmaz.
Evet, istersen birlikte çözelim.
İnşallah çözelim hocam.
Nasıl bir yöntem izleyelim?
Hocam daha önce söylemiştiniz, aşağıdakilerden hangisi parçadan çıkarılacak bir yargı olamaz demiştiniz ya.
Evet, burada neye dikkat ediyoruz?
Burada şıklara okuyup parçada karşılığının olup olmadığına bakacağız.
Evet, öncelikle test tekniğinde değil mi? Bizden ne istediğini anlamamız gerekiyor.
Olumsuz ifade. Tabii doğru.
Olamaz. Demek ki metinde 4 tane seçeneğimiz metinden çıkan bir anlam.
Bir tanesi çıkmayacak.
Bir tanesi bu yargı metinde yer almayacak.
Tamam hocam, isterseniz bakalım.
Evet, metne dönelim istersen. İslam dini adının sözlük anlamında da ifadesini bulduğu gibi barış ve esenlik dinidir.
O zaman hocam A şıkkı çıkar değil mi? Barışın İslam dininin temel hedeflerinden biri olması.
Evet, elbette.
Siz okurken ben de şıklara bakayım.
Evet, zaten metnin tamamında kendisini hissettiren esas anlam budur.
Evet.
Barışın insanlık için en önemini ve en hayırlı seçenek olduğunu temel kutsal metni olan Kur'an-ı Kerim'de açıkça ilan eden İslam, kendini çeşitli açılardan istismar etmeye çalışan çevrelerin yaptıkları olumsuzluklardan elbette ki sorumlu tutulamaz ve bu kapsamdaki eylemlerle asla ilişkilendirilemez.
Hocam burada istismar sözcüğü var. B şıkkında da diyor ki zaten İslam'ın kimilerince istismar edilmeye çalışılması. Yani bu şık da buradan çıkar değil mi hocam?
Evet Alican, çok güzel. Evet, zaten birebir geçen bir ifade.
Evet hocam.
Yani İslam kimi çevrelerce istismar edilmeye çalışılıyor diyor metinde. Özellikle insan hayatı, ırz, can ve mal emniyeti başta olmak üzere temel insan hak ve hürriyetlerini sağlamak söz konusu olduğunda inancı, aidiyeti, milliyeti veya düşüncesi ne olursa olsun her insan için İslam'ın taşıdığı garantör rol tartışma götürmez bir gerçektir.
Hocam bu arada ilk okuduğunuz cümleden aslında sözlük anlamı diyordu ya. O sözlük anlamı ifadesinden de C şıkkı çıkıyormuş hocam.
Evet. Şimdi yakaladın Alican. Evet, şimdi evet.
İslam kelimesinin barış anlamına gelmesi değil mi?
Çok güzel. Evet, zaten kelime olarak seleme, selam, selam ve İslam kelimelerinin aynı kökten olduğunu biliyor muydun Alican?
Bilmiyordum hocam, bak çok ilginç hakikaten.
Evet, yani evet yani yani aslında burada çoğunlukla yaptığımız şeylerin anlamını pek sorgulamayız.
Selamun aleyküm yani derken orada aslında İslam kelimesi var.
Mesela biri diğerine selam verirken selam senin üzerine olsun derken aslında ne demek istiyor orada?
İslam barış ve esenlik dini senin üzerine olsun. Allah'ın selamı üzerine olsun.
Yani tabii ki Allah'ın selamı derken Allah'ın selamı buradaki selamdan neyi kastediyor muhatabına selam veren?
Ha, benden sana zarar gelmez değil mi hocam?
Çok güzel. Evet. Yani barış gayet güzel.
Hocam yazın Kur'an kursuna gittim, oradan öğrendim bunları.
Fark ediliyor.
Fark ediliyor değil mi hocam?
Alican gerçekten fark ediliyor. Evet, İslam'ın öngördüğü farklı inanç ve düşüncelere mensup farklı değer yargıları olan pek çok insanın bir arada barış içinde yaşama hedefini tehdit eden insanlık belası terör ise Barış ortamını olumsuz etkileyen İslam'ın temel düşmanlarından birisidir.
Evet. İşte hocam onu da buldum.
Evet, Alican burada evet hangi seçenekle ilişkilendirdik?
Onu da hocam D şıkkında görüyoruz. D. Terörün İslam'ın hedeflerini tehdit etmesi hocam.
Evet, tabii ki İslam'ın ne diyor? Hedefi farklı insanlardan düşüncesi, inancı ne olursa olsun bir arada barış içinde yaşama hedefini tehdit ediyor. Nasıl bir belaymış? Evet, onu da evet bu insanlık belası bize E seçeneğini düşündürüyor değil mi?
Evet. İnsanlık belası terör.
E seçeneğinde ne diyor?
Evet. E'de sadece diyor dindar insanları hedef alıyor diyor terör saldırılarında.
Evet, terör, evet, terörün saldıran sadece dememiş, o kadar böyle açık koymamış ama saldıranın da dindar insanları hedef alması yani metinde direkt bahsedilen bir konu değil.
Halbuki yani doğru.
İnsanlık belası olduğuna göre her kesimden, her düşünceden, her inançtan insanların terörün hedefi olduğunu anlıyoruz.
Herkesin evet.
Dolayısıyla doğru cevabımız Edirne olacaktır.